Alo.
Ha,
Normal mod, normal maça çevir aga. Elimde hı hı.
Parmak sayılıyor mu?
Elimde 4 hesap var. Dördü de şey amına koyayım ya. 15 dakika banlı. İnternet yüzünden aga. Şey ben orman Diana alayım, sen de Mida Galio al da perma binleyelim.
Geleyim mi? Tamam.
Fatih gelmiyor mu?
Ya arkadaşlar gidelim. Kapısı koydu bize.
Ha, götünü siktiriyor yani.
Hı hı.
Güzel. Baş verdim hazır.
Dedim Nihat kırılır dedim.
Ya o kim o kim ona kırılacağım amına koyayım.
Bana dedi ki ya.
Kalksın girsin oyuna ya.
Kaç dakika lan bunlar?
15.
15.
Ben sana bitir dedim aga.
Oha. Oha. Kaç dakika?
Amına kanka bu ara internet sıkıntılıydı ya benim. Ondan ötürü. Ben kapattım sesi, şey film izliyorum.
Ben artık Murat Göğe bakan bilmiyorum amına koyayım diğer yer.
Şşt, tamam şey sesten çıktı aga. Benim videoyu duymasan da.
Tamam.
Neyse ölmek demekse ben şey öldüm sana.
Acısa da öldürmez, cehenneme döndürmez, hayatını söndürmez. Gideni
Essa batida tá fuda, vamos todos toma tudo tapa, toma perereca.
Ah canına
Delirdin mi ya sen Ezel? Ha? Mümkün mü böyle bir şey? Senle ben. Senle ben. Bir düşün. Nasıl seveceğim ben seni?
Yenemeyeceğim kimse kalmadı diyordum. Bugün seni görünce anladım ki ben senin aşkını yenemiyorum Selma.
Sigara dumanının altında yana yana en sonunda kül oldum.
Niye dayı niye? Böyle boğazlarını sıkıp gırtlaklarından almak istiyorum. Niye yaptılar dayı niye?
Olan olmuş bir kere ya. Hiçbir neden onu olmamış yapamaz artık.
İnadına yenilmeden, aşık olmadan.
Gömerim acımı bedenime yaşarım. Ne istedim de vermedim, zulmüne hep boyun eğdim. Ben seni yarımsız sevdim. İnsafın da yokmuş senin.
Bir şarkı fısıldarım kulağına gün batarken. Dünya döner tek bir yana, olsun diye gün bir daha. Ben de döndüm tekrar sana, sönmek için yana yana.
Çek bir duman bana dön, bunu her tadan aklını kaybedecek. Harmanım içmedim 10 gündür, bu durum beni mahvedecek. Senin her türün ayrı bir zevk. Mary Jane, Mary Jane, Mary Jane.
Yapıyor beni bir çocuk gibi yaramaz. Kader nokta koydu dedi sana bana naş. Feleğin temeli bize çeker patinaj. Ne kadar da yakışmıştık birbirimize. Kim değiyor ellerine şimdi kimin eli? Senin için açtım bugün üç kimi yine. Yine yalan oldu.
Gene mi amcalar? Hani neredeler? Çakal yattı memur gelir. Gene kafam düşüşü zorlar. Yap bizi kara beni gör lan. Yapıştır inceden düşüşe geçmeden beni bir zirveye çek lan.
İstediğin kadar et beni linç, edemezsin beni parça pinçik. Hain dolu etrafınca hınç, aynı anda duyarlar övünç. Derler şimdi götü kalktı, düşman dolu önüm arkam. Diyecek yok sözüm artık.
Sanırım buldum seni saklayacak yeri her şeyden. Olan oldu belli ki ıslanacağız. Giyin bir şeyler.
Oğlum hala neredesiniz? Kaç saat oldu gelmediniz? Kızlar bizden sıkıldılar. Kızlar bir şeyler yer misiniz? Oo, kendimi çok seviyorum.
İstedim ben, istemedim değil. Kalbimin ortası tutu buz yeni değil.
Tuzaklar düştün inatla, yenildin bana ama sen kafamın içinde oynuyor sanki hislerim. Yeter artık, naza çekme kendini, bana bir teslim et be. Senin o güzel yüzü suyu hürmetine amadeyim emrine. Of, olamam asla, yerine birini koyamam asla.
Da yani farklı bir mizacın var. İspanyollara daha çok benziyorsun bence.
Teşekkür ederim. İran Azerisiyim.
Despacito mudur peki?
Benim rockstar.
Da yani farklı bir mizacın var. İspanyollara daha çok benziyorsun bence.
Teşekkür ederim. İran Azerisiyim.
Despacito mudur peki? Da yani
Benim rockstar. Hızlı arabalar istiyorum. Güzel kadınlarla geceleri gezmek istiyorum. Ah. Evet, aşık olmak istiyorum. Onca şeye rağmen bebek senin olmak istiyorum. Ah. Bazen sürtüklerle oynuyorum.
Gel sarıla sarıla uyut ya da uyutmam, seyre dursun aşk. Sevişe sevişe konuş, sakın ha susma.
Seni hala seviyorsam kabahat bende. Yan yan sende, sar bin derde. Düşsem bile.
She thinks she love me, I think she trolling. That girl is a real crowd please. Small world, all her friends know of me. She
Aynı olmadı. Sen hatırlamazsın, ben unutmam. Nasıl yandım, yüreğim kaldı sana. Bir umut kapılmaya.
Bazen böyle olur. Koca dünyanın içinde sıkışıp kaldım. Söyle moruk, ne kadar sen sensin, neden bu sersemlik?
Yani taraftar öyle seviyor ki sanki maç 0-0 ve son dakika atılan gol gibi. Galatasaray taraftarı Icardi'yi bağrına basıyor.
Beşinci vitesteyim, yetişmem zor çaylar. Boyum 1.88, piyasayı sikeyim. Bir kalbim olamadı, piranalar onu yedi. Adım 13, 13 kilo ki. Sikeyim listeleri, piyasanız yara yedi. 17, 15, 13 kilo ki. Kalbimi söküp alacaksan.
Meğer tam yeri. Sukuna doğru beşinci parmağı yedi. Elindeki double cup'ın orospu altı deli. 17 15.
Her gece uykuya dalmadan önce kollarımda sen, deli biri gibi yollarında ben sana geri gelip dönmek istemem. Nerelere gitsem duramam yerimde, kalbim seninle, yine bile bile aşkın peşinde ama seve seve serseri oldum. Aşkın sonu hep hüzündür diyenler var ya, aldanma, oh, aldırma. Aşkın sonu hep hüzündür diyenler var ya, aldanma, oh, aldırma. Gitme.
S S S S S S Esrar, içki, alkol, viski, sen ben.
Çekip gittin, derdin neydi ki? Verirdim tüm sevgimi. Nasılsın, buna değdi mi? Geçip gitti, bizden olmaz artık, game over. Mutlu ol hep.
Kaç kere denedim yapamadım. Bu yolu sensiz bitiremedim. Aradım bulamadım. Sevgiyi ben seninle tanıdım. Şimdi gençliğimi sor.
Seni çok seviyorum lan. Orospu çocuğu.
Ben sana nasıl uyduysam aşkın yalanmış, aşkın yalanmış. Kollarında uyumuşum, hepsi rüyaymış, hepsi rüyaymış. Ben sana nasıl uyduysam.
Akıl hep seni unutur elbet. Yüreğime desem hep ha gayret. Teselliler yetmez bana.
İnanmam kim bile.
Tamam lan, sık. Hadi.
Yaklaşma.
Peki sen sıktıktan sonra ben ne yapacağım biliyor musun? Alacağım o silahı senin elinden, kendi kafama sıkacağım lan. Gözümü bile kırpmadan kendi kafama sıkacağım lan. Bunu biliyorsun, yaparım ben. Bu kadar mı nefret ediyorsun lan benden?
Ah, ben neler gördüm kızım. Ne kötülükler, ne ihanetler. Çocuğu görünce sordum kendime. Nedir bu çocukta benim içime dokunan şey?
İki yüzlük banknot dolu cep. Parayı senin için harcarım ya da denize dökerim nakit halinde bir tek. Her gece gizlice koklamıyorum üstüne başka çiçek. Ama sen başka dudaklara deyip duruyorsun, bu durum beni mahvedecek. Hadi gel yanıma ver.
Nihat pezevengi buglanmıştır. Şimdi bir tur daha bekleyeceğiz. Senin kafanı s**eyim ben. Amına koyayım. Şimdiki şu 15 dakika beklediğimiz sürede maçı winlerdik ha. FF'i koydururduk oğlum amına koyayım. Öyle sen 2-3 tane kill toplasan yeter. Alsın alsın, siktir et. Ben de Reels kaydırmaya devam edeyim. Clash Royale mi oynuyorsun? Abi sen gaysin. Clash Royale tamamen şu an pay to win'e döndü amına koyayım.
Yanlış yerde geziyor.
Ben acaba 15 dakikada amına koyayım bir el Honor of Kings oynar bitirir miyim? Amına bile koyarım hadi.
Bu yüzden yalnız uçuyor.
Oğlum niyeyse normal LoL'de ADC oynayamayıp Honor'da veya böyle Mobile Legends tarzı bu LoL'ün mobil versiyonunda var. Oralarda hep ADC oynuyorum. Niye?
Radamel Falcao! Hoş geldin İstanbul'a, hoş geldin Galatasaray'a. İlk maç ilk imza.
Ya bak burada bir jungle oynasın ya, bir butterfly oynayan ben.
Diyorum gözüm
Bakayım var ya, şuradaki butterfly tam senlik çar ha.
yüreğime sen
He. Jungle Assassin. Bayağı sarıyor oynaması ya.
üzerime gidiyorum gözüm yaşlı.
İndir amına koyayım, arada bir iş yerinde ben bir saat molaya çıkıyorum ya, arada oynarız seninle beraber. Nasıl ya, bak kaç GB oğlum senin telefonun hafızası? Hadi bir 32 GB'da da şurada gümleyeyim kanka at. 60. Siktir. Oğlum 64 GB hafıza siz nasıl yaşıyorsunuz lan? Ben 512 GB'lık telefonla şey yapamıyorum.
Hani sen kimselere yenilmezdin, demek sonunda yola gelebildin. Bir dakika bir şey söyleyeceğim, seni var ya acayip seveceğim. Ne zamandır kaybettiğin o Kalbin yerini sana göstereceğim. Aşk savaşında ele
Ey, ıslık çaldı bebeler dediler gel la. Kaçlık istiyorum dedi, dedim 50'lik ver la. Tam o an sirenler çaldı birden anons. Dedim asiktirin gidin la polis Milano.
Aşkın olayım diyor yine Simge Icardi.
Sarılırım birine, hatırlatır derine yar. Küsmenin ne faydası var? Solup gidiyor bahar. Güzelinden biriktir, öldüm derken diriltir. Seven elbet sevilir, nefret işte nefret kadar.
Bir şarkı fısıldarım kulağına gün batarken. Dünya döner tek bir yana, dolsun diye gün bir daha. Ben de döndüm tekrar sana.
Yar sana neler oldu?